Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Maçımızı yaptık, galibiyetimizi aldık. BoxRec'te sonuçlarımız çıkmaya başladı. Dünyada 422. Türkiye'de de ilk 5'teyiz arkadaşlar. Bir yıldızımız var. Güzel bir sıralamaya eriştik. Planlarımız var. Tabii bizim sikletimizde kemerli olan arkadaşlarımız var. Gidip kendileriyle konuşup maç teklifleri yapacağız inşallah. İnşallah maç tekliflerimizi kabul ederler. İki kişi var kafamızda, planımızda iki kişi var. Ancak şimdi bir dinlenme evresine gireceğiz. Sadece antrenman yapıp normal, stabil bir şekilde devam edeceğiz. Çünkü ben ciddi bir trafik kazası geçirdim. Hala daha yani ayıptır söylemesi yıkanamıyorum. Yaralarım hala daha iltihap içerisinde. İnşallah bunu atlatacağız. O arada stabil antrenmanlarımıza devam edeceğiz. Hebun da yoruldu. Bilmediğimiz bir ortam, bilmediğimiz bir hava. Buradaki yemek koşulları falan biraz değişik. Tabii Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Binlerce kez şükürler olsun. Arkadaşlar, İnşallah arkadaşlar buradan daha da yukarı gitmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Desteğinizi de arkamızda hissediyoruz. Daha güzel şeyler olacak. Biz buna inanıyoruz. Arkadaşlar, Allah önümüzdeki rakipleri acısın. Artık başka bir şey söylemek istemiyorum. Hırslıyız.